Bugün zaten başıma bir sürü şey geldi. Ne geldi abi? Bak anlatayım da dinle.
Bir saat önce.
Selamun aleyküm Namık abi.
Oh, aleykümselam.
Ne oldu abi, apar topar çağırdın?
Aykut, nasıl konuşacağım, nasıl anlatacağım gerçekten bilmiyorum ya. Çok mutsuzum şu an.
Direkt söyle abi.
Direkt söyleyemem oğlum, bu da öyle direkt söylenecek bir şey değil. Al çay iç.
Bana da koysaydın abi.
Koyamam oğlum, elim ayağım titriyor. İçeceksen bunu iç işte ya.
Tamam sen iç o zaman ya.
Nasıl söyleyeceğim?
Abi alıştıra alıştıra söyle.
Alıştıra alıştıra mı?
He.
Alıştıra alıştıra nasıl söylenir ki?
Ya önden böyle alakasız bir şey söyle. Kendinle alakalı bir şey söyle.
Ben pembe don giyiyorum.
Abi bana ne? Hangi renk giyersen giy ya.
He, olmadı değil mi? Dansöz Necla ile ilişkim var.
E, Şevval yenge.
O karım oğlum.
Evet abi karın.
Doğru. Onunla da ilişkim var.
Abi o karın zaten.
Doğru. Karımsa ilişkim var. Nasıl söyleyeceğim lan?
Abi söyle ne söyleyeceksen kurban olayım ya.
Seni evden çıkartıyorlar.
Ne?
Oğlum o kadar da alıştıra alıştıra söyledim. Bu büyük tepki ne ya?
Abi neye alışayım ben? Bana ne senin pembe donundan ya?
Ama bak o kısım aklında kalmış. Demek ki kalıcı. Alıştırmışım.
Niye çıkarıyor beni evden?
Kiranı ödememişsin oğlum.
Abi bir ay gecikti ya. O da on iki bin lira. Kız arkadaşıma borç vermiştim. Onu alınca verecektim.
Vallahi ben de emir kuluyum oğlum. Yapacak bir şey yok.
Ben ne yapacağım şimdi?
Oğlum sakin ol lan. Sıkıntı yok. Bak neredesin? Emlakçıdasın. Yani emlakçıda evsiz kaldın. Şöyle düşün. Hastanede kalp krizi geçirmiş gibi düşün yani. Şanslısın.
Bulur muyuz diyorsun?
Oğlum buluruz tabii ki lan.
İyi o zaman bulalım ya.
Ha?
Ben zaten o evden hiç memnun değilim. Ben daha iyilerine layığım.
Sen daha iyi gene tabii. Ha bak bulduk bile.
Heh.
Dört artı bir site içinde havuzlu otoparklı muazzam.
Olur. Ne kadar kirası?
yüz seksen bin.
Yuh! Nasıl ödeyeyim abi ben yüz seksen bin?
Ben daha iyisine layığım deyince buna baktım oğlum.
Yok abi benim bütçem on iki bin. on iki binliklerin içinde en iyisine layığım.
on iki binin içinde en iyisi. Hah buldum, bir artı dört.
Bir artı dört mü?
Evet, dört tane tuvaleti var. Gelen misafir sıkıntı çekmez. Giren çıkar, giren çıkar.
Ben de kapıda kolonya tutarım millete.
İşte senin bu zekana hayranım. Bak evi hemen ticarethaneye çevirdin. Kiranı da oradan çıkartırsın. Muazzam oldu. Hadi veriyorum sana.
Ya ben ne yapacağım ya? K P S S'yi kazandım, atanamadım. İşe girdim, kovuldum. Ev buldum, evden atıldım. Ne yapacağım ben ya?
Yurt dışına çık lan. Evet, Almanya'ya git. Benim orada akrabalar var. Sana hem ev bulurlar.
Yok abi olur mu öyle şey ya? Ben bu yaz evleneceğim kız arkadaşıma ne diyeceğim?
Ayrıl.
Dil bilmiyorum.
Öğren.
Vize.
Başvur.
Ne iş yapacağım?
Emlakçılık.
Kimseyi tanımıyorum.
Tanış.
Yeni bir düzen kur diyorsun yani.
Kur.
Ulan ben ikna olacağım galiba ya.
Ol. Oğlum kur. Ne diyorum sana? Benim Almanya'da akrabalar var. Onların hepsi sana bir şey bulurlar.
Ulan bütün düzenim bozuldu ya.
Ya bütün düzen dediğin zaten bir artı bir evde yaşıyordun. Manita bile olmaz onun içinde ya.
Tamam abi ben gideyim o zaman.
İkna oldu ya lan. Çok güzel hadi.
Hakkını helal et abi.
Sen hakkını helal et.
Bak tepkilerin bir tık abartı.
Çok kötü oldum abi.
Hiç, hiç ağlayacak bir şey yok. Mükemmel bir hayat seni bekliyor, öyle düşün.
Ben gidiyorum.
Ben bundan bir saat önce neler yaşadım biliyor musun bunları anlatana kadar?
Görüşürüz abi.
Bir saat önce.
Abi. Abi bak bir artı bir. Emin misin ya? Evden emin değilsin bence. Çünkü siz o eve sığmayabilirsiniz ya.
Ne diyor gençler? Bıcır bıcır ev, bir artı bir manita.
Bir artı bir manita mı?
Geldim, geldim.
Ha.
Yengen.
Anladım. Yengem merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ya abi bir şeyi çok merak ediyorum. Senin Almanya'da ne güzel kurulu bir düzenin vardı. Neden onu bırakıp buraya geliyorsun?
İşte tam da bu cümle yüzünden.
Hangi cümle?
Kurulu düzenin vardı.
Ne alaka abi?
Biz yazları köye tatile giderdik. Orada da benim çocukluk arkadaşım Beş Parmak Macit vardı.
Beş parmak Macit mi? Beş parmak niye abi?
Beş parmağı vardı.
E bu mantıkla bende beş parmak Namık, beş parmak Ercüment, beş parmak yenge oluyor.
Yok, ona iki göz Zeliha diyorlar.
Allah'ım yarabbim. Evet abi, ee, kurulu düzen diyordun, anlatıyordun.
Bu beş parmak Macit ne zaman köye gitsem benimle alay ederdi. Almanya'da kurulu düzenin var. Tabii dönmezsin değil mi? Kurulu düzenin var, kurulu düzenin var, kurulu düzenin var deyip dururdu. Bir gün düzeni bozdum. Bir döndüm, Macit mal gibi kaldı.
Abi bunun için dönülür mü ya?
Macit'in suratını görseydin sen de dönerdin.
E sizin orada kazandığınız parayla buradaki bir değil abi.
E, öyle burada daha değerli tabii.
E kiracıya ne diyeceğiz abi? Nasıl çıkacağız?
Kiracıya doğruyu söyleyin, yalan söylemeyin. Almanya'dan evin sahibi geliyor deyin.
İyi de bu Türkiye'de yalan olarak algılanıyor abi.
Ama kirayı hala yatırmadı.
Hmm. O zaman kirayı düzenli yatırmadığı için ev sahibi çıkarıyor deyin.
Bak bu olur. Bu mantıklı. Tamam öyle diyelim.
Yeni kirayı da e, oğlanın İBAN'ına göndersin, bana göndermesin. Bende çok para var.
Doğru dedim, ben onu oğlana söyleyeyim. Dur. Hı. Halo canım benim, e, bizim son kirayı senin İ B A N'ına atacaklar. Sen onu çek, kendine harçlık yap. E, mesajı görünce de bana dön, tamam?
Yenge sen niye böyle konuşuyorsun ya?
Ha, Alman arkadaşlarla kısır gün yapıyoruz. Onlardan geçti.
Abi sen niye öyle konuşmuyorsun?
Macit'in yüzünden.
Ya hiç mi yok abi böyle danke, şayze?
Hiç yok, hiç öğrenmedim. Bilmiyorum.
Macit bizi bitirdi ya.
Macit'e bak, neymiş bu Macit ya?
Neyse, öyle işte. Ya kusura bakmayın, size de yüklendim öyle biraz.
Ya yok hiç önemli değil. Neler neler yaşamışsınız ya. Ee, şey, yanlış anlamazsanız hani işlemden sonra bir sahile gidip bir şeyler içse kafanız dağılır. Yanlış anlamazsanız.
Yani olabilir aslında. E, ama ben önce şu parayı bir yatırsam. Tamam.
Oh be! Sonunda yatırdım. Başımın gözümün sadakası olsun.
Oh ne güzel.
Evet.
Bana da para geldi. Ben de çekeyim öyle gidelim olur mu?
Tamam, buyurun buyurun.
Tamam.
Sizinki de acil herhalde.
Ya çok bir aciliyeti yok aslında. Bizimkiler Almanya'dan döndü. Kiracı da bayağıdır kirayı ödemiyormuş. Babamlar da çıkardı. Bu da son kirası.
Hak etmiş ama ya. Bence yani hak edene de yapılır. Sonuçta herkesin seçimlerinin bedelini öder değil mi?
Tabii ki. E buyurun.
E hadi gidelim. Ay teyze ya kusura bakma seni beklettik.
Olsun kızım. Ben senin sayende çok önemli bir şey öğrendim.
Ya sabretmeyi değil mi?
Yok, internet bankacılığı. Her şeyi çözdüm.
Senin işlemle ne yapacaksın ki sen?
Ay sorma, ee, benim torunu evden çıkarmışlar. Almanya'ya gidecekmiş. Ona harçlık atacağım.
Ne adi ev sahipleri var ya.
Pislikler ya.
Pislikler ya. Yürü teyze yürü.
Pislikler ya. Gel teyze gel.
Kalk biz halledelim senin işlemi ya.
Gel. Gel.
Sen böyle yürürsen oğlan gider Almanya'ya. Yürü Allah aşkına. Hadi.
Yani geçeyim mi önüne?
Ya gel bitti işlem yürü Allah aman.